Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla YouTube e, parkurundayız. Pardon pardon tamam tamam. Video çekiyorum da oğlum, gerçekten video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ya yapma yapma, ne yapıyorsun? Video çekiyoruz kanka. Ya boostlasaydın ya beni. Boostla beni bir dahakine. Oradan boostlayamazsın ki. Ya çekil. Boostla. Ya manyak mısın ya? Ben atladığımızda yapacaksın işte. O. <laughs> Özür dilerim. üç. Ya yapmıştım. Ya senin yüzünden ya. <laughs> Ya yapma, video çekiyorum kanka ya. Helal olsun. <clears throat> Ver lan yüz bin abonemi. Hey, abone olun. <laughs> Pardon. Abone olun. Abone olmuyorsunuz çünkü arkadaşlar. <laughs> Oldu var ya. <laughs> Of. Olmasanız arkadaşlar ya. Neyse siz olun ya. Vazgeçtim. A- abone olduğunuzda düşüyorum. Ya abone olun. Abone olun diyemeyeceğim bu video arkadaşlar. Abone olmayın. Lütfen. Lan yeter yeter. Abone olma, abone olma. Evet arkadaşlar, burada abone olursanız da gerçekten çok üzülürüm. Abone oldular. Abone olduğunuzda geçiyorum o zaman. Abone olduğunuzda geçiyorum. Oha, abonelere bak. Abone. Abone. Oha, abone havuzunda boğuluyorum. Ve arkadaşlar hepiniz abone olduğu için geçebildim sonunda ya. Ee, keşke bu kural... İyi ki bu kuralı koydum. Arkadaşlar basıyorum. Basıyorum, hazır mısınız? Bastım. Ee, bura nere?
Bunlar ne? Bu da ne? Oha arkadaşlar. Al gerçekten kas e, e, izlem e, YouTube hapishanesine geçmek istiyorsam bunların hepsini yapmam gerek arkadaşlar. Başlıyoruz o zaman. Çöl. Arkadaşlar o sahteymiş. Dur. Herkesin izlemesi için bunu geçmeliyim. Tamam mı? Birinci bölümü bitirdim. Şimdi. Ama izleyicilere heyecanlanması gerekiyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl geçeceğim? Hiç bilmiyorum. Gerçekten nasıl abone olma yerine gideceğim? Hiç bilmiyorum. Oraya gittiğimde abone olacaksınız. Ama bunu nasıl yap? İyi eğlenceler kanka. İyi eğlenceler. Yanımdaki kişiyi bilmiyorsanız adı Umut. Ee, hiç bahsetmedim Umut'tan. Umut kendisi saf, öz biri, güzel, iyi, konuşkan biridir. Aynı benim gibi. Ya yapma ya şunu. <laughs> Video çekiyorum oğlum ya. Öyle şeyler söyleme bak şimdi videoda. Yoksa videoda olmasa kötü şeyler olurdu. Evet arkadaşlar, e, yine düştüm. E, neyse bu bölümü geçmemezsem abone olun, abone olmayacaksınız. Bu beni gerçekten üzüyor. Abone ol. Ya yapma ya. Video çekiyoruz. Ya ayıp sana ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Video çekiyoruz şurada. Hayır hayır hayır, hayır. Vurmayın. Arkadaşlar like atmayın. Dislike atın. Haddini bilsin. Haddini bilsin, bir daha vurmasın bana arkadaşlar her vurduğunda. Harbi vuram. Ya kafayı yiyeceğim ben ya. Bu nedir ya? İçimden şu an deliriyorum arkadaşlar. Böyle gösterdiğime bakmayın. Ne konuşuyorsun sen arkada? <gasps> Oha çok çok ileri geldim. Sky Islands mı? Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar abone olursanız geçeceğim. Abone olun, çabuk abone olun. Abone olun yoksa geçemem.
Abone olsanız arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Hayır. YouTube'dan sonrasını geçmeyeceğiz. Ne yapıyorsun? O zaman sen bu videoda yoksun. Seni gördüğümde dislike atıyoruz. Kötüsün sen. En kötü içerikçisin. Dislike atın arkadaşlar. Bitirmeliyim arkadaşlar. Yoksa size abone olduram, yoksa size yoksa sizi abone olmanızı sağlayamam. Ve sizin merakınızı giderem. Ya videolar dislike atın arkadaşlar. Dislike atın. Arkadaşlar eğer bu bana vurursa videodan çıkın arkadaşlar. İzlemesin. İzlemeyin. Ve çok ciddi bir şey bu. Oldukça sinir de bozucu. Ve bunu yaptığına bak yani. Ben buna saldırmazsam yani şimdi ayıp olur. Yani saldıracağım. Bu video diye bak arkadaşlar, sinirimi çıkarmıyorum. Videodan sonra onu çok fena gerçek hayatta kötü şeyler. Hmm, gerçek hayatta sen göreceksin. Artık kuraklık yaşıyorum arkadaşlar. Yardım edin. Ya yapma şunu ya. Yapmasana. Yapma şunu ya. Ya şurada video çekmek istiyorum. İzleyiciler seni sevmiyor. Anla artık şunu. Roblox'ta da sevmiyorlar. Minecraft'ta hiç sevmiyorlar. Hele tüm videonun çünkü zevkini, eğlencesini bozuyorsun ya. Kim seni sever ki? Kesin geçmeyecek. Bak izle. Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. Ee, değil mi? Geçtik. <laughs> Geçemedik.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik sonunda. E, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bölümü de geçtik. <laughs> Geçtik. Şimdi yapacağımız bölüm taş temple. Yosun taşlar. Arkadaşlar bu bölüm nasıl bir bölüm ya? Çok yani basit, basit ki hakiki. Geçtik arkadaşlar. Bunu da kolaylıkla. Şimdi frost Şimdi buzdayız arkadaşlar. Ben bu buzu video öncede öncesi bir denemek istedim. Ama deneyemedim. Mes- maalesef fırsatım olmadı. Ama şu an öğreniyorum ki çok kolay. Ben bunu video dışı denesem tekte yapardım. Ama siz buna tatmin olmazsınız. O yüzden tekte yapmıyorum. İlla birinde düşmezsem olmaz şimdi. Hakiki kuralımızı bozamayız. Hele sen bana sor hele. Bu videodan nefret edilecek. He, gelirse senden nefret ediyorlar o zaman. Gel, gelmeyecek ya. Gel. Arkadaşlar yirmi like atmazsanız bunu seviyorsunuz demektir. Seviyor musunuz? Ee, arkadaşlar şimdi End şehrine geldik. Bu bölümü hiç sevmiyorum. Birbirimize savaştık arkadaşlar video dışı burada. Şuraya geçtik, birbirimize vuruyoruz. Bak göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi like atın. Arkadaşlar o zaman like tuşunu kıralım. Ondan nefret edildiğini öğrensin. Bu arada arkadaşlar Umut'u videolarda görmek istiyorsanız e, like atabilirsiniz. Umut'u videolarda görmek istiyorsanız bu videoya beş aboneden fazla gelmesi gerek. Yok Tarzansın kardeşim ya. Arkadaşlar Umut'a daha fazla video gelmesi, gelmesi için beş like at, beş like ve üstü yeter arkadaşlar.
Ama yirmi like atarsanız ve yirmi like üstü atarsanız bu kural değişir ve e, istediğiniz değil, bunu Umut'tan nefret ettiğiniz anlamına gelir ve bunu bir daha video atma dersiniz. Ve arkadaşlar şu an Umut'a attım ve bana çok sinirli, yardım edin. Bu videonun kesitini de atacağım arkadaşlar shorts'una. Shorts'una hep komik yerlerini koyacağım. Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Umut'un uğursuzluğu. Umut senden nefret ediyor tüm izleyiciler. Senin yüzünden hiçbir bölüm yapamıyoruz. Kötü Umut. Ya yapma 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 yapma. Yapma. Ya arkadaşlar ben bunu sevmiyorum ya. Bununla video çekmeyi sevmiyorum. Çok kötü video. Ya videonun hep tüm keyfini bozuyor arkadaşlar, huzurunu bu. Bunun yüzünden hiç... Arkadaşlar bu arada elli like üstünü geçerse Umut'u gerçek hayatta göstereceğim. Ve Umut'a ve Umut'a Kindergarten söyledi. Ve Umut'a Red Bull şarkısı söyleyeceğim. <laughs> Red Bull kanatlandırır diyeceğim. Ve orada e, orada enerji içeceği içecek. Ve ben bunu geçtim arkadaşlar. Hayır, öyle bir şey yok. Ve arkadaşlar sonunda YouTube'a geldik. Arkadaşlar Arkadaşlar bunu tamamladığımda bunu video olarak göreceksiniz. Ya yapma şunu. Arkadaşlar Umut'u sevmiyorum ya. Öğretmenim. Öğretmenim. <laughs> Öğretmenim. Öğretmenim canım benim, canım benim. Öğret. Çekil. Ya videonun tüm zevkini bozuyorsun ya. Sensiz video çekeceğim, göreceksin. Sensiz Java oynayacağım, göreceksin. Yorum yorumlara arkadaşlar sen, hashtag Sencer yazanlar benim takımım. Hashtag Umut yazanlar Umut'un takımı. Abartma. Abartıyorsun sanki biraz.
Yani seni var ya, yüzünü gösterip bir video atacağım bak. Onu istiyorsun, burnunu karıştırırken seni yakalarım ha. Küçük velet. Küçük velet. Sen özürlü taklidi yaparken yakalarım. Şu an böyle yapıyorsun ama doğru, sen zaten özürlü değil miydin? Sen zaten özürlü değil miydin ya? Ha bir de bana oradan vuracaksın. Yazıklar olsun ya. Ya senin gibi arkadaş yanıma almakla ben çok suç ettim. Ve videonun tüm atmosferini de bozuyorsun ya. Ben niye seninle çekiyorum bu videoları? Ama çıkma sakın. Ya yapma şunu bak. Sakın oyundan çıkma. Sakın oyundan çıkayım deme, yoksa yakarsın beni. Geçemiyor. Ya arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim ya. Kimse neden abone olmuyor? Abone olursanız geçebilirim. Abone olduğunuzda geçeceğim arkadaşlar ve gerçek abone plaketine ulaşacağız. Abone olduğunuzda geçiyorum arkadaşlar. Abone ol olmadığınızda geçiyorum arkadaşlar. Baştan abone olmazsınız be. Abone olduğunuzda geçiyorum. Hiç abone olmuyorsunuz. Abone olmadığınızda geçiyorum. Oo, bu sefer de abone oluyorsunuz siz. E bu sefer de abone oluyorsunuz. Ben sizden ne anladım? Siz ne kadar kötü bir insansınız ya. Beni resmen kukla gibi oynatıyorsunuz. E sen de bir git ya. Sen orada kal. Bir, benimle eşlik etme. Abone ol. Ya kesin buna abone olmaz ya. Niye söylüyorsun sen bunu şimdi? Senin yüzünden oldu her şey ya. Abone abone plaketine geliyordum ya. Bu videoyu editlemem gerekecek senin yüzünden. Bu video senin yüzünden on sekiz dakika değil. Bu video senin yüzünden on dakika değil on sekiz dakika oldu. Yani iki katı. Ve ben bu videoyu editlemezsem ben bu videoyu atamayacağım. Çünkü girmiyor. YouTube kabul etmiyor. Çok uzun diyor.
Senin yüzünden oldu her şey. Şimdi bana şimdi bana bir plaket borçlusun. Bana bak. Bana plaket borçlusun. Çünkü senin yüzünden hiçbir şey yapamadım. Bana hemen bir plaket ver, yoksa seni bir daha hiçbir videomu almam. Seni hiçbir videomu almam. Hemen bana plaket borçlusun. Öyle olsun. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geliyoruz. Nereden alacağım? Bana şu an plaket borçlusun sen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkesi sev... Ne yapıyorsun? Ama tamam. Tamam, seni dövmenle biter video, tamam mı? Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Herkesi çok seviyorum. Kalpler bırakıyorum. Ne yapıyorsun ya? Kapatıyorum. Görüşürüz.